Yiyecek mi?
Bayat mayat yiyeceğiz.
Yeriz bayat, bir şey olmaz.
Çöpe gitmesin.
Allah. Işık da yok.
Lamba var ya. Lamba orada, lamba bak ha.
Ha şu.
Ha, ha.
Oo. Vay vay vay. Her şey var sende.
Şimdi pişenleri alalım kenara şimdi. Dur, hangileri pişti? Tutsana. Ama yakıyor bunu şimdi ya.
Şimdi güçlendi ya ateş.
Ne yapalım şimdi?
Altına bir şey koymamız lazım aslında.
Abi pişti mi abi, baksana.
Tabii.
Abi pişti mi? Pişti değil mi? Pişti değil mi? Abi buna bir bak, pişti mi? Pişti. Ha buraya bir tutsana onu. Oo, yandılar ya. Bunlar çok pişti ya. Getir bari ateşleri de yesinler ha.
Ne?
Ha bunları bari içeri ver de yesinler bunlar. Hep yaktı. Dur, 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 dur. Ama hepsini verme, bizimkini ayırsınlar.
Ya hayır.
Gel. Gel gel, o çok onlar, o çok. Bak oraya koyalım. Ya da hep beraber gideceğiz. Gel gel, bunlar pişmiş, gel.
Hep.
Bak pişmişleri veriyorum sana, bekle. Bak hepsi pişmiş. Anladın? Tut buraya. Ha, bunlar hep pişmiş bak. Bunlar hep şey oldu. Dur. Ha bu birazcık daha pişebilir değil mi? Heh, dur. Şimdi köfte yapayım üstüne. Köfte.
Ya sıcak sıcak yiyelim hadi.
He?
Sıcak sıcak.
Dur. Sen git başla daha.
Ya yok canım, olmaz.
Ben başla yaparım.
No. Beraber.
Sen git başla abi. Git.
Tamam iş.
Siz gelin yiyin, şimdi devam edeyim.
Yok yok, bitti zaten. Hmm.
Git başla daha. Sen beni niye bekliyorsun beni?
Beraber. Beraber.
Ya beraber yok bu, sıcak sıcak git yesen beni bırak.
Yok hayır.
Allah Allah.
Ha bunlar pişti mi acaba?
O bile pahalı ya.
Dur bakayım, ha bunlar pişti mi? Dur. Ha bunlar pişti mi? Oo!
Yesene bir tane. Ben onu ye.
Dur ama bunlar yanacak. Neredeyse yanacak. Ha bunlar at önlerine hemen yesinler. Ha bunlar at önlerine hemen kalk. Ha bunlar at önlerine kalk. Hemen yesinler. Ha bunu da at. Ha bunu ben yiyeyim hadi.
Onu sen ye.
Ha bu bizi al. Ha onlar at önlerine, onlar yesinler.
Akçaabat köfte isteyen. Köfte isteyen. Bismillah. Vay.
Ha. Şimdi biber at. Ya bu köfteye batayım üstüne hemen dur. Ama pişti mi verdim onların evini?
Köfte güzelmiş ya. Güzelmiş köfte.
Köfte süper bu. Köfteye laf yok.
Buradan mı alıyorsunuz bunu?
Buraya yapıyor.
Akçaabat mı bu?
Buraya yapıyor. He. Hı?
Süper. İkisi de. Vay be.
Hı. Hı.
Köpekler şu sirkler de.
Kediler geliyor. Kediler yesin sevap. Onunla gelip kemiriyor onları.
Ayran nasıl? Bu getirmiş.
Ha bunları yakmayalım da.
Ayran nasıl? Güzel mi?
Fatmiş.
O lamba.
Fatmiş köfte yedin mi?
Sana vereyim de, sana vereyim. Sana kabıyla vereyim de götür.
Ahmet. O şeyi getirsene.
Ne?
Işığı tut, ışığı yakmayalım da.
Ah. Hey!
Vallahi yandı. Vurma vurma vurma, yakar onu, vurma.
Dumanı atıyor.
Dur. Ahmet'im dur, Ahmet'im dur. Ya, lazım ışık. Bir şey bu tutsak yaktık mı bir şeye yaramaz. Ha baksana.
Işık olunca güzel gözüküyor.
Şimdi bak belli oluyor şey. Piştikçe biz atacağız böyle şimdi, anladın?
Tarzına piş. Bakayım abi yedim. Heh. Ha bunları yakmayalım. Verdin mi köftelerini?
<laughs> Verdim.
Ver. Gel sen daha böyle yandan atalım gel. Ama ne sabitleyemiyor musun ışığı orada bir yer?
Sabitledim.
Hı?
Ha, ışığı mı?
Evet.
Görüyor zaten onlar burada.
Oh bak tam şimdi var ya bak köfte bu işte.
Tam kıvamı.
Tam köfte bu işte bak. Ne dersen de kim ne derse desin. Bunu bir yerde bulamazsın.
Vallahi.
Ah vallahi bulamazsın. Bak yeminle söyleyeyim bulamazsın.
Şey versene be.
Bak. Ne etini bulursun ne şey bulursun. Niye? Bizim yaylaların geniş şeysi çok.
Oo.
Yani şeysi çok bitki örtüsü.
Yaylanın eti değil mi?
Ha tabii.
Allah aşkına sen. Gelin sıcacık yiyin.
Mesela alanın etini bulamazsak burada eti alırlar ama söylerler buranın değil diye.
Öyle mi?
Abi adam ama yolu kafana atar onu. Ne eti yediriyorsun bana diye.
Aynen.
Yok söylediği vakit sorun yok. İstediği istediğim etimiz yok maalesef ne yapayım?
Aynen. Al ye.
Anladın mı? Şimdi bunları pişirelim biz de. Tamam.
Yağmur hemen geri dönüyor.
Başka ne atacaktık buraya?
Bir de acıktı.
Kaldı sığır eti.
Bitti daha et ya.
Kaldı sığır eti.
Yapma ya.
Onu da atalım mı?
Yok. Tek yeter.
Onu da yarım yapalım.
Hayır yeter o.
Onu da yarım yapalım. Çünkü içeride bunlar var. Köfte içeride et var.
Ha.
Bunlar bize salatası var. Yarın da şey etini yaparız. Evet, sığırı. Ya da hamsi sığır. Amını tut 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 tut.
Yandı. Vallahi yandı şimdi.
At bunu, at, at, at. Nereye atıyor? Niye?
Bir şey olmaz.
Ha. Ha bunlar pişti zannedersin. Ha bunlara bak, ha bunlara.
Abi onlar kaldı.
Bu pişmedi bak, pişmedi. Pişmedi. Ha bu pişti bak. Ha bunu bir çevir abi. Bunlar pişmedi.
Ne yap biliyor musun? Hah, aynen.
Üstüne üstüne.
Onu diyecektim.
Üstüne koyayım onu, hem üstünü pişirsin hem altını.
Aynen. Dur şurayı da atayım da ondan sonra. Kaldır.
Ama onu acele hemen şey yap.
Acele çevirmemiz lazım.
Tabii tabii.
Yanmadan. Şey, telef etmeyelim.
Ha. Ha, şimdi söndürdü onu, güzel. Süper.
Süper vay.
Süper. 10 puan oldu abi. Oh, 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 yandı, yandım, yandı. Aman, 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 aman. Bu ağzı da girmiş. Al ya.
Bismillah. O senin.
Al.
Hayır hayır, ben ondan yedim.
Ha, ben aldım.
Ya hayır.
Yok vallahi yok.
Vallahi Allah.
Vallahi dedim ya. İçeride yiyeceğiz sen. Hı.
Köfte yiyeyim ben. Boş ver. Dur.
Ben abini diyorum daha. <laughs> Allah Allah, biz her zaman yiyoruz burada ya vallahi. Köftesini möftesini. Al onu.
Dur dur bir döndüreyim.
Hı.
İyi yanmadı ha.
Hı. Hı.
Ne?
Al şimdi. Abi etini al. Kokuşsun.
Neyse alayım madem hatırını kırmayayım.
<clears throat> Nein.
Yarı yarı yapalım hadi.
Ne diyor? Bakıyor, dikkat et.
Al yarısı senin.
Ya ye, al diyorum bak, vallahi dedim, vallahi dedim yemeğe.
Tamam.
Gitti. Şöyle var da. Bak köfteleri bak, köfteleri pişti.
Vay ne bu?
Şöyle bana çatal versene.
Ne bu?
He?
Maşallah ne bu?
Hangisi?
Evet.
Süper değil ama.
Allah Allah. Yok abi bizim orada yok böyle.
Yok sizin orada kırsal alanlar eti iyi değil. Yani burayı tutmaz. Hayatta tutmaz burayı.
Vay be.
Bak.
Allah Allah.
Lambayı tap. Ya bu nasıl pişti mi? Yok.
Biberler söndürdüm.
Ama daha iyi olur. Oo, oo, alçak at.
Aha. Allah Allah.
Kim buraya bak ya? Terbiyesiz.
Terk abi.
Adam sahibi.
Atmayacağım ben abi. Ha bunu istersen yenileyelim mi biraz ama pişirdi bunu.
Yo yo yerleme artık.
Ama alttakileri şey.
Onları kaldıralım. Çek.
Bir tane dairesi var.
Bak. Sonra üzerine koyabiliriz. Bismillah. Hemen bir tane. Tamam.
Hı.
Bunlar bak ateş
Dondur.
Ha bunu da pişti mi? Ne oldu abi peki?
duman, duman.
Ha bu şunu diyorum. Ha bu ne diyor?
Ay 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 ay.
Bu ne alemde?
Yaptığımız iyiydi. Bak nasıl biliyor. Her şeyi biliyor.
Biz de hazırladık, bizim geri de şimdi az hazırlayın.
Ama öyle dedin sen.
Güzel değil mi?
Aa, inanmıyordum ben.
Trabzon'daki çok güzel de bu ikincileri duman kokuyor. Bu ilkler iyiydi, ilk yedik ya. Şimdi bunlar hep duman kokuyor.
Olsun, koksun. Güzel.
Gelin de yiyin de sıcak sıcak.
Tamam.
Geliyor şimdi bizde sıra geliyor.
O sizin yiyin siz. Sizin o yiyin.
Biz daha yiyemiyoruz.
Hı.
Duman kokuyor. Kokar tabii. Ne olacak?
Ama ne mı diyor?
Hı hı. Bunları vereyim böyle biraz da kızartayım ben.
Bunlar pişti diyorum bunlar. Yakmayalım bunları. Yazık olmaz. Bak bunlar pişti gördün mü?
Kalem.
Bak buraya tutuyorum. Bunları alalım biz. Bunlar pişti. Dur.
Allah.
Nereye koyacak bunları? Hı?
Bir tabak da alabilir. Ha varmış burada.
Gel.
Tabak. Ha.
Hı.
Ama soğuk değil mi? Yok. Nein, soğuk.
Doğru. Doğru selamlaşmışlar. Biz işimizi yaptık. Banyomuzu.
Hı.
O dedi.
Oh, böyle yetti ya.
Fazla pişti mi iyi değil.
Aynen.
Karnı seni çok beğeniyor.
Yiyor.
Alatavlu.
Çok iyi kaynanam haberim diyor.
Tut.
Maşallah. Miraç geldi mi bugün Miraç? Buraya da geldi, ayakkabı aldı, kahve aldı, Nutella aldı. Ondan dedi ki yarın geleceğim sana yardım edeceğim, burayı yıkayacağız.
Oo.
Bak ne geldi ne aradı. Ayakkabı alana kadar.
Ha bu ne burada?
Aha burada kalmış bir tane.
Onu ne daha tutuyorsun onu orada?
<laughs>
Bir daha da ona bir şey istesin getirmeyeceğim. Vallahi getirmeyeceğim. Niye? Niye gelip bana bir yardım etme dedim, gel şurayı yıkayalım beraber. Tamam yenge yarın izinliyim geleceğim. Türkiye'de herkes böyle. Hep yalancılar.
<laughs>
Hani nerede? Hani nerede? Niye gelmedi?
Dur. Şey alayım mı bunları? Dur alayım.
Al al.
Gel hadi iç. İç. Bunları da alayım mı ben?
Tamam gir hadi yürü.
He?
Bunlar dursun. Ben çeviririm. Yürü. Yemeğe.
Ya hep beraber gidiyoruz ya hiç gitmiyoruz. Boş ver bu işi.
Tamam hadi yürü o zaman.
Hadi.
Hadi.
Bir şeyler. Ne bekliyorsun? Gel.
Allah! Abi kapıyı kapatıyor, hep yanında biber de yani. Sen Allah elinden bu kadar yemeği kim yer?
Ben yerim. Burası fındık bahçesi. Yo. Geldim. <laughs> Fındık bahçesinde.
Ya hadi bırak bunu tarlasını ya. Hadi.
Yani ay.